Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine farklı bulduğum bir lif modelim var, onu anlatacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayacağım arkadaşlar. Şöyle lifimiz iki aşamadan oluşuyor. Evvela arkasına yapmamız gerekiyor. Sonra üzerini öreceğiz. Ben şöyle eskilerden kalma bir ipim vardı, onu değerlendirmek istedim. Ziyan olsun, hiçbir şey ziyan olsun istemiyorum. Ondan şöyle arka tabanımı yaptım arkadaşlar. Bunun üzerine yapacağım. Ama bir diğerini şöyle şu iplerle, lif iplerimle yapacağım. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar ben arkayı yaptım. Ama bunu nasıl yaptım size göstereceğim. Şöyle lif ipimle sayarak bir zincir çekeceğim. Şöyle ben doksan beş tane zincir çektim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi birkaç tane fazla. Şimdi onu daha zincir çekmeden öreceğim. Tığımızın üzerine bir tane ipimizi alacağız. Şöyle başlangıç için biraz boşluk bıraktım. İki seferde çektim. Şimdi iki zincir, tığımın üzerine ipimi aldım. Şöyle alttan da iki tane bıraktım. Üçüncüye battım. İki zincir. Alttan yine iki tane bıraktık. Üçüncüye batacağız. Tabii arkadaşlar herkesin eli bir olmayabiliyor. Kimi bol örüyor, kimi sık örüyor. Siz ona göre elinizin ayarına göre ayarlayacaksınız. Bizim şunlardan otuz bir tane elde etmemiz gerekiyor. Şöyle göstereyim. Bu tarafta otuz bir, şu tarafta. Şu boşluklar otuz bir tane olması gerekiyor arkadaşlar. Başa kadar geleyim. Hani eksik kalırsa nasıl ekleyebilirsiniz onu da göstereyim. doksan beş zincir benim ölçüme tam geldi arkadaşlar. otuz bir tane yapabildim. Ama diyelim ki siz yapamadınız. Nasıl yaparız? Başa kadar geldik ama eksik kaldı. Onu da nasıl yaparız? Şöyle beş tane zincir çekeriz. Şöyle dibine batar. İplerimizi daha sonra tığımızla geçirerek yok edebiliriz.
Daha fazla eksik geldiyse yine bu taraftan dönüp beş tane zincir çekip şöyle ekleme yaptık. Şimdi dönüşte de arkadaşlar yine ben beş zincir kullanıyorum. Yine tek tığımızın üzerine ipimizi alarak dönüş yapabiliyoruz. Bunu da arada şöyle aralarından geçirerek yok edebiliriz. Alt tabanımız böyle arkadaşlar, otuz bire otuz bir. Dediğim gibi ben ipim ziyan olmasın diye eskiden kalan ipimi kullandım. Şimdi üzerine başlayalım. Şimdi üzerine ben şöyle yavru ağzı ve beyaz iple öreceğim. Şöyle ipime bir tane zincir çektim. Şu köşeden başlayacağız arkadaşlar. Şöyle tığımın üzerine ipimi aldım. İki kere de doladım. Yine tığımızın üzerine ipimi aldım. İki kere de doladım. Yine tığımın üzerine ipimi aldım. İki kere de doladım. Şimdi burayı altı tane dolamış olduk arkadaşlar. Şimdi şu kısma yine tığımın üzerine ipimi aldım. Şöyle şuraya üç tane dolgu yapacağım. Şöyle yapmış olduk. Şimdi şuraya üç tane dolgu yapacağız. Yine tığımın üzerine ipimi aldım. Şu kısmı üç tane dolgu yapacağız. Şimdi yine ipimi aldım. Şuraya dolgu yapacağız. Yine üç tane. Şöyle göstereceğim.
Şimdi şu kısma üç dolgu yapacağız. Şimdi şu kısma yapacağız. Şimdi şu kısma, şu kenara, tepeye, şöyle göstereceğim. Yine devam edeceğiz. Şuraya, şuna, şuna, şuna. Şu kadar yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi dönüşe başlayacağız. Yine tığımın üzerine ipimi aldım. üç tane doladım. Şimdi şuraya, şu kenara dolayacağız üç tane yine. Şimdi dediğim gibi dönmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şuraya dolama yapacağız. Şöyle yine tığımın üzerine ipimi aldım. Ve şuraya yine üç tane dolgu yapacağız. Şöyle üç tane dolgumuzu yaptık. Şimdi şuraya üç dolgu yapacağız.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi yine şuna şuna böyle devam edeceğiz ta ki kare yapıncaya kadar. Yine köşeye geldik arkadaşlar. Şimdi bunu dolayacağız, bunu dolayacağız, bir de şunu dolayacağız. Köşe olduğu için. Şimdi yine şuradan yaparak devam edeceğiz. Şöyle son köşemize de yaptım arkadaşlar. Şimdi burayı tamamlayacağız. İçinin dolgusuna başlayacağız. Şöyle şuraya da yapacağız. Şuraya da yapacağız. Şöyle göstereyim, ben tamamlayayım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir uzun sürecek. Şu sonu beraber yapalım. Birleştirmeyi de göstereyim.
Şimdi başlangıç yerimizi şöyle birleştirip keseceğim. İpimi de kaybedeceğim. Şöyle bir köşeyi yaptık. İpimizi de arkadaşlar şöyle kenardan kenardan geçirerek kaybedeceğiz. Asla kesmeyeceğiz. İçinde kaybedeceğiz. Sökülme ihtimali olmasın diye. Şimdi ben bunu arkadan şöyle. Şimdi ortaya başlayalım. Şöyle beyaz ipimi, zincirimi çektim arkadaşlar. Şimdi şöyle ortadan, tam ortadan bir, iki, üç, dört, beş, iki taraftan da aynı, ortadaki üçüncüden tığımızı battık. Buraya üç tane dolgu yapacağız. Şöyle bakacağım. Şimdi yine tığımın üzerine ipimi aldım. Şu yandaki direğimizi üç tane dolgu yapacağız. Şimdi hemen yanındakini şimdi bir diğer yana tığımızın yeni üzerine ipimizi aldık.
Şimdi alta, şimdi şu kenara, şu kenara, şu kenara, şimdi şu kenara, şuraya, alt kenara, hemen yana geçeceğiz. Şimdi şuraya, hemen yandakine, şuraya, Şimdi şuraya hemen yukarısında dike direğimizi şimdi şuraya ve şuna, şuna ve şuna. Hemen burayla da birleştireceğiz. İpimizi de yine arkadan kaybedeceğiz. Evet arkadaşlar, hemen bir diğerini de şöyle bir tane bırakacağız. Buradan hemen başlayacağız. Anlamadığınız yerler olursa bana ulaşın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmanızı, beğeni yapmanızı rica ediyorum. Hayırlı günler arkadaşlar.